Sevgili seyirciler, memesinden memnun olmayan e, hanımlara önerilen meme büyütme ameliyatlarından e, söz etmek istiyoruz. Şimdi meme büyütme ameliyatlarında en çok önerilen malzemeler nelerdir? E, sonrasında memenin doğallığını sağlamak mümkün mü? Doğal fonksiyonlarını sağlamak mümkün mü? Emzirmek mümkün mü? Sonraki tetkiklerde e, zorluklar yaşanıyor mu? Mesela meme kanserinin erken teşhis için önerilen tetkiklere engel oluyor mu? E, bütün bunları uzman konuğuma sormak istiyorum. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner konuğum. Hoş geldiniz Sayın Güner.
Hoş bulduk.
E, memelerinden memnun olmayan kadınlar diye ben çok genel bir şey söyledim e, ve meme büyütme ameliyatlarının bir sebebi olarak. Sizce e, hanımlar neden memelerini büyütmek istiyorlar?
Şimdi e, öncelikle herkes sanki meme büyütmeye ihtiyaç duyan insanların bir film starı ya da erotik star gibi böyle toplumun e, önde, göz önünde olan insanları olduğunu düşünüyor. Oysa hastalarımızın büyük bir kısmı, çoğunluğu normal, e, genç kızlık çağında ya da erken e, hanımlık çağında olan insanlar, yani normal çalışan ya ev hanımı ya iş sahibi insanlar. Yani bu e, starların ameliyatı değil, toplumda çok yaygın olan, çok sık yapılan bir ameliyat. E, aslında çok önemli bir ameliyat çünkü e, hastaların çoğu özellikle bizim toplumda böyle bazı şeyler çok gizli kapaklı olduğu için kendilerini çok iyi ifade edemiyorlar. Benim e, yabancı birkaç hastadan e, dertlerini paylaşırken öğrendiğim şey, bu hastaların çoğunun genç kızlık döneminde kendilerinde bir fiziksel ve cinsel e, eksiklik e, hissettiğine dair. Örneğin kolunun bacağı, kolu bacağı olmayan bir insan gibi memesi olmayan bir hanımın da sanki bir organı yokmuş gibi hissettiği. Hı hı. Bu çok yaygın bir his sanırım ama bizde hastalar bunu çok dile getiremiyorlar. Genç kızlık döneminde bu insanlar diğer arkadaşların yanında soyunamıyor. Evlendikten sonra çoğu e, bazı duygularını e, bastırıyor. Eşlerin yanında e, çok rahat e, soyunamayan insanlar e, aslında birçok yönden hem fiziksel hem psikolojik olarak insanları çok olumsuz yönde etkiliyor. Sonuçları da oldukça başarılı e, bu ameliyatların. E, aslında birçok şey söyleniyor. Bir takım başarısızlıklarla e, anılıyor.
Hastaların genelde sonrasında, öncesindeki beklentileriyle sonrasından e, elde ettikleri sonuçlardan memnunlar mı? Yani uzun süredir e, memesinden şikayetçi olan bir kişi böyle bir meme büyütme ameliyatından sonra zaman zaman pişmanlık da duyabilir mi? Bunu da direkt soralım.
Hı hı.
Size samimi görüşünüzü merak ediyoruz.
Evet, e, aslında çok iyi bir soru. Şöyle, bazen e, kes, en net cevabı çok e, sanılanın çok çok üstünde bir memnuniyet var bu hastalarda. Çünkü bazen e, başka nedenlerle bize örneğin karın ameliyatı ya da yağ aldırma ameliyatı için başvuran hastaların on sene önce bir meme protezi ameliyatı geçirdiğini e, bazen gözlemliyoruz.
Bir kısmında belki bir ikinci ameliyatın gerekli olduğunu muayene esnasında saptıyoruz. Bir takım problemler bazen görebiliyoruz ama en kötü sonuç bile hastaları çok memnun ediyor. Öyle görüyorum ben. Sorduğum zaman işte ne zaman ameliyat olmuştunuz, bir şikayetiniz var mı diye hastaları bir çek ettiğim zaman hastaların o mevcut durumdan problemli dahi olsa hiç şikayet etmediğini görüyorum. Ki sonuçların çok büyük bir kısmı çok başarılı. Zaten kimse bu ameliyatları olduğunu söylemiyor. Ee, biz hep böyle problemleri basında şey yapıyoruz, duyuyoruz. Oysa çok sonuçları çok başarılı, oldukça problemsiz ameliyatlar ve gerçekten sanırım hanımları bizim estetik cerrahi ameliyatlar içinde e, birinci sırada en çok mutlu eden ameliyat bu.
Ve en sık tercih edilen ameliyatlardan biri.
Evet.
Sevgili seyirciler, meme büyütme ameliyatı ile ilgili sorularınız varsa yaşam deyip boşluk bırakıp sorunuzu yazıp otuz üç doksan dokuza gönderebilirsiniz Sayın Güner. Ee, başarılı olması için ameliyatın iyi bir malzeme seçimi gerekiyor, iyi bir protez seçimi gerekiyor. Sizin bu konudaki önerileriniz nelerdir? Geçmişten bu yana birçok protez kullanıldı, bir kısmı hala kullanılıyor, bir kısmı artık terk edildi.
Evet.
Şu anda gündemde olan protezler hangileri, hangisinde en doğal sonucu alıyorsunuz?
Ee, aslında protezler tabii sürekli evrim geçiriyor. Ama temel olan bir şey var. Bunların içleri ve dışı e, ayrı maddelerden, ayrı kıvamda e, dokulardan oluşuyor. Hemen bütün protezlerin dışı silikondur. E, bildiğimiz inert, vücutla çok dost bir maddedir. E, silikonun dışında poliüretan, süngere benzer bir tabaka ile kaplı olan başka protezler var ama bunu çok e, tercih edilmiyor. E, özel bazı nedenlerden dolayı üst, dışı soyulabiliyor zaman içinde. Son zamanlarda bir de titanyum kaplı protezlerden bahsediliyor. Bunlar aslında titanyum kaplı değil. İçinde bu silikon tabakaların arasında çok ince, gözle gözükmeyen titanyum ağlar, örgüler var. Tabii bunlar da çok yeni. Hemen çok yeni bir şeyi, yeteri kadar araştırılmamış bir şeyi hemen biz hekimler ameliyatlarımıza şey yapamıyoruz.
Tabii şüpheyle yaklaşıyorsunuz ama titanyumun avantajı nedir deniyor?
Tabii şüphe değil. Bunların bütün hepsinin avantajı en iyi sonucu elde et, etmeye çalışmak. Yani hastada bir problem olmasın ama silikon o kadar uzun süredir kullanılan bir malzeme ki aslında kısaca özetlersek Amerika bu malzemelerle ilgili çok ciddi e, sıkıntılar yaşadı ve şu an F D A onayı, yani Amerika'nın ilaç e, dairesinin onayladığı protezler zaten şeyde Türkiye'de piyasaya hakim olan firma da bu ürünleri genellikle ya da firmalarda Amerika'da onaylı ürünleri kullanıyor.
En doğal, en sağlam.
Bunların dışının hepsi silikon.
İçi, içinde evet. Dışı silikon.
Tek şeyi dışı silikon, evet, bir tek şeyi düz yüzeyli ya da pürtüklü.
İçi. İçi.
Bunların kullanılıcı protezin konacağı yere göre öncelik konusu olabilir. Düz yüzeyli ya da pürtüklü olması ama herkes bilmeli ki bunların dışı silikon. Hemen tamamı. İçi iki farklı ana madde var.
Aslında çok madde var da yine F D A onayı olan ve Türkiye'de gerçekten hemen bütün meslektaşlarım bu, buna çok dikkat ediyorlar. Lisanslı ve en iyi ürünleri kullanıyorlar. Bunu biliyoruz çünkü hepimiz e, aynı firmalarla çalışıyoruz. İki üründen bir tanesi bildiğimiz tuzlu su, yani serum fizyolojik dolu olan. Biri de jel, e, bir madde, jel silikon. Bu jel, evet, bu silikon jel de artık değişti.
Silikon jel.
Yoğunlaştırılmış jel silikon daha çok tercih ediliyor. İkisinin avantajı dezavantajı şudur. E, serum fizyolojik e, ameliyat esnasında daha ufak bir insizyondan sönmüş bir protez hastaya uygun e, lokalizasyona kas üstü ya da kas altı yerleştirilir ve ameliyat anında şişirilebilir. Avantajı budur. Daha kolay yerleştirilir. Dezavantajı ameliyat anında şişirildiği için tek yönlü çalışan bir valv vardır, bir vana vardır. Bazen yeteri kadar iyi şişirilmezse bu protezlerde tek yönlü çalışması gereken valv diğer yöne doğru da çalışıp sönme yapabilir. Bu çok az rastlanan bir sıkıntı ama bu protezlerde potansiyel bir risk. Diğer protezler jel dolu olanlar, daha doğrusu yoğunlaştırılmış jel dolu olanlar daha çok bu kullanılıyor. E, fabrikada doldurulduğu için tabii belki biraz yerleştirmek daha zor olabilir ama böyle bir problem yaşanmıyor. Fakat ikisi de doğru uygulandığı zaman hiçbir şekilde problem yaşanmaz. Yani
Hemen bir seyirci sorusu almak istiyorum. Protezlere alternatif olarak e, piyasaya sürülen bir takım ilaçlar var. Bitkisel olduğu söyleniyor. E, memeyi büyütmek amacıyla öneriliyor. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir diye soruluyor.
bu izleyicimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben de çok artık son üç dört yıldır e, çok sık duyduğumuz bir soru. Dünyada proteze alternatif olabilecek hiçbir ürün yok. İnsan sağlığını bozmadan. Şimdi ben kısaca duyduğum şeyleri söyleyeyim. Tabii böyle şeyleri uygulamıyoruz. Dünyada da hani e, hekim olup, plastik cerrah olup uygulayan insan olduğunu pek düşünmüyorum. Neler kısaca uygulanıyor? Biliyorsunuz meme süt üreten bir organ. Bir kısmı yağ, bir kısmı gland. Ve bu içerideki bezin, yani süt üreten bezin dışarıyla meme başı vasıtasıyla bir ilişkisi var. Yani dış ortamdan mikroplar e, içeriye kolaylıkla taşınabilir, bulaşabilir. Şimdi en basit yöntem meme başından girerek, bir künt bir e, cisimle girerek memeyi tuzlu su ile ya da başka bir maddeyle şişirmek, gerginliğini arttırmak. Bu çok basit bir yöntem ama komplikasyonlara ve e, şeylere çok açık.
Bu proteze alternatif olarak konuşulanlardan biri mi?
O, o konuşulanlardan biri benim e, televizyonda izlediğim bir şey. Çok sakıncalı çünkü o verilen madde birkaç gün ya da birkaç hafta içinde oradan zaten yok olur.
Ağızdan alınan ürünler için ne diyorsunuz?
Ağızdan alınan ürünler, şimdi memenin e, büyümesini sağlayan Şeyler, mekanizmalar hep e, hormonlarla alakalı. Biz şimdi bitkisel diye bir ürün kullanıyoruz. Belki o e, memeyi büyüten hormonların salınımını arttırıyor e, ve meme o yüzden büyüyor. Biz sanki bitkisel bir çay gibi ya da leblebi fıstık gibi yenen bir şeyin böyle çok doğal yollarla memeyi büyüttüğünü düşünüyoruz. Oysa bu ürünlerin çoğu hormonal dengeyi e, değiştirip sanki bir gebeliği taklit ya da emzirmeyi taklit gibi memeyi büyütüyordur. E, unutmayalım ki en ciddi kalp ilaçları bile e, bitkilerden elde ediliyor. Yani bunlar masum değil.
Ama çok kontrol edilen ve çok deneyden geçen.
Evet.
E, silikonların hı hı.
Bir diğer çok riskli bir şey var. Enjekte edilebilen silikonlarla son zamanlarda memenin büyütüldüğünü duyuyoruz ve görüyoruz. Sanırım dünyadaki en riskli yöntemlerden biri. Çünkü şu an bununla ilgili e, araştırma ve çalışmalar hiç olumlu e, devam etmiyor. Çok direkt tabii meme dokusu içine.
Jelin direkt zerk edilmesi. Hı hı.
Bir diğer yöntem de evet, bu yer değiştirebiliyor, enfekte olabiliyor ve çıkarılması mümkün değil.
Etrafında bir koruyucu olmadan yani. Hı hı.
Tabii. Protezin bir kılıfı var, çok rahat çıkarıp değiştirebilirsiniz. Bir diğer yöntem de yine hastalar çok sık soruyor, yağ enjeksiyonu. Memeye çok önerdiğimiz bir şey değil çünkü bu bahsettiğim dışarıyla ilişki içinde olduğundan çok çabuk enfekte olabilir. Memede ciddi apseler, hatta meme dokusunun kaybına kadar gidebilir. Bu, bu çok önerilen, hatta hiç önerilmeyen bir yöntemdir.
Bir Sayın Güner, e, seyircimizin sorusu protezlerin bir ömrü var mı? Yaşla beraber belki yaşlanınca çıkarmak gerekir mi diye.
E, bu da güzel bir soru çünkü çok sık soruluyor. Protezlerin bir ömrü yok. E, protezler sürekli değişiyor. Şimdi en son vardığımız noktada bu bunların hani patlıyor ya da içi, içeriği dışarıya sızıyor gibi bir sürü e, problemler yaşandı zaman içinde. Şimdi son vardığımız noktada bu protezler travmaya çok dayanıklı, çok elastik ve çok güçlü.
Herhangi bir kazaya karşı değil mi?
Evet, çok güçlü maddeler. Patlamaları e, hemen hemen imkansız. Birkaç nedenle bunlar patlayabiliyor. E, çünkü çok sık sorulan bir soru. Hı hı. Ameliyatta tedbirsizlik ve gözden kaçma ile o protezin dışına zarar verilebilir. Aslında çok zor ama genellikle tecrübesizlikten kaynaklanan, işte ameliyatta hasta için kullanılan keskin bir malzemenin proteze zarar vermesi. O çok rahatlıkla önlenebilecek bir şey. Bir diğeri de az önce söylediğim jel protezlerden daha çok şu an yoğunlaştırılmış jel protezleri tercih ediyoruz. Çünkü jel protezlerde protezin dış kısmı katlanarak böyle bükülüp zayıf bir nokta yıllar içinde oluşup oradan sızma yapabiliyordu. Ee, şimdi bu jel, yoğunlaştırılmış jel protezlerde protezi nasıl yerleştirdiyseniz hemen hemen o şekilde duruyor ve üzerinde zayıf noktalar oluşmuyor.
Hı hı.
Bu son jenerasyon protezlerle patlama ya da kaçak ihtimali hemen hemen imkansız.
Nereden yerleştiriyorsunuz protezi?
Şimdi bu da çok sık sorulan, hastaların çok sık sorduğu bir soru.
Nereden giriyorsunuz?
Üç tane ana yerleştirme yeri var. Tabii hastaya göre bunu seçiyoruz. Hem hastanın isteği hem de uygunluğuna göre. Kabaca en sık tercih edilen meme başının, memenin renkli kısmının hemen altından. O doğal bir iz vardır orada.
E, renkli kısımla normal cilt arasında. Diğeri hemen memenin bittiği yerden, göğüsle, göğüsten ayrıldığı yerden. Bir diğeri de koltuk altından. Bunların hepsi de çok zor olmayan, çok rahatlıkla yapılan ameliyatlardır. Yani şeyin, insizyonun, izin nerede olacağı aslında çok önemli değil. Doktor nereden daha rahat yerleştirecekse aslında doktorun tercihine bırakılmalı. Çünkü hemen hemen çoğu uygun şekilde yapıldığı zaman bir, bir buçuk sene sonra dışarıdan bakılınca anlaşılmayacak kadar izleri azdır. Çok özel bazı durumların dışında.
Doğum öncesi mi bir kadına silikon taktırmasını eğer arzu ediyorsa, memesini büyütmesini öneriyorsunuz veya doğum sonrası olası sarkmalardan sonra mı değerlendirmek ve büyütmeyi yapmak önerilebilir?
Bir, bir hanımın hem sosyal yaşantısı için hem de cinsel yaşantısı için en aktif olduğu dönem hemen genç kızlık ve evliliğin e, ilk yılları ve tabii ki da, daha sonra devamıdır. Dolayısıyla bu ameliyat ne kadar erken yapılırsa, yani on sekiz yaşından hemen sonra yapılırsa bence e, hanımların daha mutlu olacağı kanaatindeyim. Çünkü emzirmeyi e, çok hasta takip ediyoruz.
Doğum sonrası sarkmalar olur mu? Görüyor musunuz?
E, doğum sonrasında genellikle sarkma olmuyor. Fakat bu kaba bir tabir. E, hastalar da emzirebiliyorlar. Nedeni şu, çünkü bu hastaların meme dokusu gerçekten çok ufak. Doğumla beraber, emzirmeyle beraber o doku büyüyor. Fakat tekrar ufalıyor. Ee, eğer hastalar gebelik e, süresince ve emzirdikleri sürece iyi destekleyen bir sütyen kullanırlarsa gerçekten hiç problem, yani çoğu hasta problem olmadan tekrar memesi e, çok güzel bir şekilde geliyor.
Sorun olmayabilir. Çok kısa olarak yanıt verebilirseniz, meme kanseri için erken teşhiste uygulanan yöntemler var. Bunlardan biri de memenin görüntülenmesi. Meme protezi olan, memesini büyütmüş olan bir kadında bu yöntemler e, kanserin teşhisini geciktirir mi, atlanmasına sebep olabilir mi? Çok kısa olarak alabilir miyim yanıtınızı?
Tabii. Ee, birçok meslektaşımız dahi aslında bu sorunun doğru cevabını bilmiyor. Kısaca hayır. Çünkü meme protezi e, memeyi, bu mamografi en sık kullanılan teşhis yöntemidir.
Hı hı.
Memenin görüntülenmesini, meme protezi, meme dokusunu mamografi kasetinin içine daha rahat yerleştirilmesini sağlayarak kolaylaştırıyor. E, böylelikle teşhisi, yüzde yüz erken teşhisi geciktirmiyor.
Teşhisleri geciktirmeyecektir diye rahatlatıyorsunuz bizi. Çok teşekkür ederiz. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugünkü Yaşama Sevinci'nin de sonuna geldik. Yarınki konularımıza hep birlikte göz atalım. İlk konumuz Parkinson hastalığı ve tedavisi. Dosya konumuzda fazla kiloların verilmesinde yardımcı olan yöntemleri ve yosun masajını ele alacağız. Ve son konumuzda kısırlığın tanı ve tedavisi olacak. Merak ettiklerinizi bize yazabilirsiniz. Yaşama sevinci et c n n türk nokta com nokta t r elektronik posta adresimiz veya bizi arayabilirsiniz. iki yüz on iki iki yüz doksan yedi altmış otuz iki numaramız. Yaşam sevinçtir. Sevincinizi hiç yitirmemeniz dileğiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Günaydın sevgili seyirciler, Yaşama Sevinci'ne hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, nefes darlığı, hava açlığı sıkça karşılaşılan sorunların başına geliyor. Ne yazık ki bu yüzden doktora başvuranların sayısı hala çok az. Nefes darlığı önemseniyor. Hele havaların soğumasıyla beraber son günlerde e, şikayetleri artmış olan eminim ki birçok seyircimiz vardır. Uzmanlar diyor ki altında önemli akciğer hastalıkları ve kalp hastalıkları yatabilir. Akciğerde e, astım bronşiyali veya kronik obstrüktif akciğer hastalığı yatabilir. Gene kalpte çok ciddi yetmezlik bulgularının ilk e, bulgusu olarak nefes darlığı kendini gösterebilir. Yanında öksürük yer alabilir ve mutlaka bir tıbbi değerlendirmeden bu kişilerin geçmesi gerektiği vurgulanıyor. Biz bugün nefes darlığının altında neler yatabilir, hangi durumlarda mutlaka doktora başvurmak gerekir, bunları konuşacağız. Bakalım diğer konularımız neler ve konuklarımız kimler? Vücut şekillendirme ameliyatlarını ilk olarak konuşacağız. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner konuğumuz olacak. Dosya konumuzda bebek bakımında dikkat edilmesi gerekenlere yer vereceğiz ve nefes darlığını konuşacağız. Anadolu Sağlık Merkezi'nden Göğüs Hastalıkları ve Yoğun Bakım Direktörü Doktor Remzi Bağ konuğumuz olacak. Ama öncelikle sevgili seyirciler, kışa da girerken aslında belki de uzun vadeli bakmak lazım. Dikkat edilmesi gerekenler, vücudun fit ve güzel durması için dikkat edilmesi gerekenler kadar vücudun şekli bozulmuş olan kişilerin e, yapabileceklerini konuşacağız. Hekimler bu konuda vücut şekillendirme için neler önerebiliyorlar? Avantajları nelerdir, dezavantajları nelerdir, nelere dikkat etmek lazım? Bunları e, konuğumuzla konuşmak istiyoruz. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Güner.
Hoş bulduk.
Vücut şekillendirmeyle sizin kastettiğiniz nedir?
Vücut şekillendirme ameliyatları e, diyerek kastettiğimiz şey e, çok iyi bilinen liposuction ameliyatlarıyla beraber bu ameliyatın tek başına yetersiz olduğu ya da tek başına yeterli ol, olduğu durumlar artı karın germe, e, bacak germe, kol germe, memede problem varsa memenin dikleştirilmesi gibi artı cerrahi, yani bir e, insizyonun, bir kesinin eklendiği durumları kastediyoruz. Tek başına liposuction, germe ve dikleştirme ameliyatlarıyla kombine bir şekilde, beraber bir şekilde yapıldığı durumları e, kastediyoruz.
Hı hı.
Tabii e, bundan önce hastanın ya da kişinin kendi sağlığına dikkat ettiğini, egzersiz yaptığını, e, gerekli bütün ameliyat öncesi hazırlıkları ve önlemleri aldığını ve başarısız olduğunu ve durumundan şikayetçi olduğunu düşünerek e, konuşuyoruz.
Yani hastanın size gelmeden evvel veya size geldikten sonra da en azından kendince belki cerrahi olmayan bir takım denemelerden geçmiş olmasını istiyorsunuz. Sağlıklı beslenme, spor yapma, belki harici cerrahi olmayan vücut şekillendirme yöntemlerine başvurması gibi, değil mi?
Tabii ki.
Onu kastediyoruz herhalde.
E, tabii ki bunu kastediyoruz.
Evet, peki e, gelen kişilerin hepsi veya sizin ameliyatlarınıza aday olan kişilerin hepsi kilolu kişiler mi?
Yok, e, bilakis hepsi kilolu ya da çok aşırı derecede şişman kişiler değil. Çoğunun problemi oldukça az. Yani e, kilo problemi olsa bile normal olması gereken kilodan birkaç kilo, üç beş kilo fazla olan insanlar. E, bizim esas adaylarımız dışarıdan bakıldığı zaman problemi gözle gözükebilen ve tarif edilebilen, hani tepeden tırnağa e, şişman değil de kolu kalın, işte gıdısı çenesinin altında fazla yağı olduğu belli olan, e, karnı, üst baseni, alt baseni e, büyük olan, diz içinde yağlanması belli olan, ayak bileği kalın olan gibi çok kolaylıkla tarif edebildiğimiz yağlanma fazlalarını ya da şekil bozukluklarını daha rahat tedavi ediyoruz. Onun dışında tepeden tırnağa, yani morbid obez olanları, çok aşırı derecede şişman olanları zaten ameliyattan önce, bunları da ameliyat tedavinin bir parçası olmasına rağmen ameliyattan önce başka e, hazırlıklar gerekiyor. E, çoğu zaman da o yaşam şekli değişmedikten sonra e, ameliyatta bu morbid obez dediğimiz grupta başarılı olmuyor. Onlar e, ayrı bir konu. Ben bugün onları konuşmuyorum.
Evet, sevgili seyirciler, vücut şekillendirme ameliyatlarını konuşacağız. Sorularınız olabilir. Yaşam deyip boşluk bırakıp sorunuzu yazıp otuz üç doksan dokuza gönderebilirsiniz. Sayın Güner, ille de kilolu olması gerekmez ama şekilsiz alanlar vardır bazı kişilerde ve biz bunlara müdahale ediyoruz dediniz. Size diyelim ki kolu kalın, kendince göre kalın veya bileği kalın olduğunu düşünen bir hasta geldi. Neye göre şekillendiriyorsunuz? Neye göre değerlendiriyorsunuz kusurları?
Şimdi öncelikle tabii oluşan deformite, oluşan problem biraz yaşa ve kişiye bağlı. Örneğin çok genç kızlıkta olan problemlerle otuz beş yaşındaki kişilerin ya da hanımların problemi, elli yaşındaki hanımların problemi farklı. Bunlardaki yağlanma farklı, yağın biriktiği yer farklı, şekil bozukluğu farklı, doğum şekli, doğum sayısı, bunların hepsi önemli. Kısaca özetlersek, örneğin bir genç kızlarda daha sık olan problem cilt çatlağı ve benzeri şeyler değil. Tabii bunlar da var ama daha çok gergin bir cilde sahip. Cildin turgoru, tonusu diyoruz. Yani elastikiyeti iyi. Yağ, lokalize yağ fazlalığı olan bir grup. İşte on dokuz ya da on sekiz otuz yaş arası grup. Bunun tabii tedavisi çoğu zaman liposuction, yağ alma tek başına faydalı. Daha ileri yaşlarda çoğu bu gruba giren hanımlar doğum yapmış oluyor ve bize başvuranların büyük bir kısmı buna bağlı ve kilo almaya, vermeye bağlı bir takım çatlakları oluyor. Nerede en çok çatlaklar? En fazla karın, göbek çevresinde ve göbeğin altında. Örneğin emziren hanımlarda memede çatlaklar oluyor. Bu çatlaklar nasıl cildi en sağlam, en elastik organımızı yıpratıyorsa altındaki yağ dokusunu da yıpratıyor. Yani beraberinde sarkmayı da getiriyor. Hmm. Şimdi eskiden yanlış bir inanış vardı. Bu konuyla ilgilenenler bilir. İşte ikisi beraber yapılmaz. Hem liposuction'la germe ameliyatı beraber yapılmaz. Ya da çok sarkık bir cilt bölgesi, örneğin karın çevresi tek başına liposuction'la e, tedavi olmaz diye böyle inanışlar vardı. Tabii birçok şey değişiyor. E, böyle on yıllarda değil birkaç sene içinde bile birçok teknik, birçok e, yenilik oluyor. Dolayısıyla bu iki yanlışı da düzeltmek lazım. Bir, aynı anda yapılabiliyor.
İkisini aynı seansta gerekiyorsa yapıyorsunuz.
Hı? Bir diğeri de illa germe gerekmiyor. Gerçekten liposuction yapılan hastaların yüzde otuzuna belki germe gerekiyor, bu çatlakları olan gruba. Ee, onun dışında yani şunlara mutlaka suction gerekiyor. Karın, yani germe ameliyatları genellikle yağ almayı beraberinde yapıyoruz. Ama yağ alma ameliyatlarında her zaman germe gerekmiyor.
Özellikle genç insanlarda sanıyorum yağ alma e, kendine çok çabuk toparladığı için germe ihtiyacı yok.
Evet, evet, kesinlikle.
Yaşla beraber sanıyorum germeler artıyor değil mi?
E, tabii.
E, germe dediğiniz mesela karın germeyi hep duyarız. Mesela memede bir çatlak oluştuğunda ona müdahaleniz nasıl? Veya kol çok sarktı, yağları aldınız, ona müdahaleniz nasıl olur?
Şimdi mutlaka bu cilt fazlalığına yapılacak çok fazla bir şey yok. Altındaki yağ boşaldıktan sonra cildin alt tabakaları da bu ameliyatta, yağ alma ameliyatında ya da işleminde alt tabakaları da uygun bir şekilde e, tedavi edilirse hı hı. ciltte bir sünme, bir e, küçülme oluyor. Dolayısıyla cilt sadece yağ almayla beraber bile belli bir toparlama kapasitesi var. Çatlaklar azsa çok iyi, çatlaklar e, orta seviyede ise yine iyi ama çoksa asla tam olarak toparlamıyor. İşte bunlara bir germe işlemi. Nereye geriyoruz? Daha çok cildi geriyoruz. Nasıl geriyoruz? Bir insizyon, bir kesi yaparak cildin fazlalık kısmını alıyoruz. Hı hı. Karında genellikle göbek altındaki kalan kısmın tamamı alınıp gerilebiliyor. Oldukça gergin bir karın elde edilebiliyor. Bacak içlerinde İzin belli olmayacağı, tam bacakla vücudun genital bölgenin birleştiği yere iz oturtularak bacak geriliyor. Kol erken yaşlarda sadece suction'la düzelebilir. İleri yaşlarda özellikle çok ciddi çatlak şu kısımda varsa e, ya koltuk altına doğru tek bir iz ya da ters L şeklinde e, uzun bir izle toparlanabiliyor. Ama genellikle bu izleri tabii çok e, gizli yerlere yerleştiriyoruz ve mevcut problem o kadar fazla ki örneğin yüz tane çatlağı tek bir çatlak gibi düşünün bir izi, tek bir ize e, çeviriyoruz.
Döndürüyorsunuz. Ha, bu ilginç.
Evet, dolayısıyla yani iz daima çok az bir problem. Yani hastalar bu ameliyatlardan sonra izlerden şikayetçi olmuyorlar eğer ciddi bir yara iyileşme sıkıntısı yoksa.
Evet, seyircilerimizden çokça soru var. Ee, bir seyircimiz kilo vermiş ama göbeğinde sarkma ortaya çıkmış, deri sarkması ortaya çıkmış. Spor mu yapmak lazım, germe mi yapmak lazım? Germe ameliyatı zor mu diyor, otuz yaşındaymış.
Bir kere tabii ki evet.
Ahmet diye bir erkek seyircimiz.
E, şimdi erkekler şanslı, hanımlar da hanımlardan biraz daha şanslı. Bir, hızlı kilo veren insanlar asla hemen ameliyat olmamalı. Çünkü kilo verdikten sonra cildin toparlama hızı yağın vücuttan atılma hızıyla aynı değil. Kilo verme işlemi dursa bile cilt altı ay kendisini daha toparlayabilecek bir güce sahip. Yani üçüncü ayda hasta on kilo vermiş. E, verdikten sonra dördüncü ya da ikinci ayda cildinde sarkıklık olabilir ama yedi sekiz ay sonra o sarkıklık düzelebilir. Birincisi bu, beklenmesi gerekiyor. İkincisi tabii ki egzersiz cildin toparlama e, kapasitesini arttırıyor. Mutlaka hastanın bunları denemiş olması gerekiyor. Ama samimiyetle söyleyeyim, bir, yani ülkemizde spor çok yaygın bir alışkanlık değil. İnsanların yaşam şekli değil. Herkes işin kolayına kaçıyor. Eğer hani bunları deneyip başarısız olan insanlara hemen ameliyatı öneriyoruz. Ya da deneme ihtimali olmayan insanlara. Sonuçta insanlar kendilerini biliyorlar.
Hı hı.
Ee, ama seyircimize önerim bu yöntemleri mutlaka denemeliler.
Eş zamanlı olarak memeye müdahale ediyor musunuz diye soruluyor.
Tabii kombine ameliyatlar çok yaygın. Çünkü günümüzde anestezi çok gelişti. Hasta takibi, tedavileri de gelişti. Teknikler de çok gelişti. Eskiden tek bir örneğin meme küçültme ameliyatı saatler sürerken şimdi aynı anda birçok bölgeye liposuction, karın germe, meme küçültme aynı anda yapılabiliyor. Tabii uygun hastaya, uygun koşullarda. Ee, sonuçları da tabii ki beraber yapıldığı zaman hastaları daha fazla memnun ediyor. Çünkü problemi olan birçok yeri aynı anda gidermiş oluyorsunuz. Oysa tek başına karın yaptıran, yani karın probleminden kurtulan ve memesi sarkık olan insanlar beş altı ay sonra ikinci bir ameliyat için, memesini düzeltmek için başvuruyor. Bu ameliyatlar beraber yapılabiliyor.
Ee, peki uygun olmayan vakalar var mı? Sizin hiç müdahale etmeyi tercih etmediğiniz?
Tabii ki var. Birinci olarak uygun olmayan, psikolojisi bu ameliyata uygun olmayan insanlar var. Hmm. Bunu tecrübeli estetik plastik cerrahlar çok kısa bir süre içinde hasta görüşmesinde anlayabilir. Hı hı. Bu hastaları asla ameliyat etmemek lazım. Çünkü en iyi ameliyatı, en güzel sonucu bile bu